Yedi Renk Mutfak'tan harika bir turşu tarifi, kırmızı lahana turşusu. Hazırsanız yapımına hep beraber geçelim. Öncelikle bir adet kırmızı lahanamızı ince ince doğruyoruz. Doğramış olduğumuz lahanalarımızın üzerine bir çorba kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Lahanalarımızı eze eze karıştırıyoruz. Ben iki diş sarımsak kullandım. İsteğe göre sarımsak koymayabilirsiniz. Lahanalarımızı kavanozlara dolduruyoruz. Kavanozları siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kabımıza bir su bardağı üzüm sirkesi veya elma sirkesi ve bir su bardağı suyu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı limon tozumuzu ekliyoruz. Sosunu ilave ettikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. üç dört gün sonra tüketebilirsiniz. Tarifimizin ölçülerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.